Bak annesi seni korkuyor kızım.
Korkma desem korkar mı? Ben oğlakları sevmek istiyorum.
Tamam.
Annesi alıyor yine.
Hı hı.
Öpüyor anneyi. Bak onlar birbirlerini öpüyorlar kardeşler, değil mi? Baba.
Hı hı.
Bak şimdi o içecek böyle.
Hı hı.
O da biraz içecek.
Şöyle gidelim de rahat etsinler.
Evet.
Şöyle rahat etsinler.
Oradan çekemiyorum.
Hı hı. Bak annesi onları yalıyor, bak görüyor musun?
Bak şuradan içiyor o çocuk.
Kuyruklarını yalıyorlar. Diğerleri de yiyor. Görüyor musun? Buraya ayrı bölme yaptık onlara. Yeni doğdukları için.
Her anne buraya doğdu mu oğlaklar burada mı yaşayacak?
Evet. Anneleri oradan buraya geçiriyoruz.
Bak baba, orada bir tane oğlaklar var, buraya getirsene.
Hı?
Bir tane oğlaklar var orada, buraya getirsene onları.
Onlar geçen sene oğlağı.
Onlar büyüdü mü?
Onlar büyüdü artık. Annesinden ayrı.
Bunlar küçükler.
Bunlar küçükler.
Baba o da erkek.
Evet, o da erkek.
Onun isminden ne koyacağımı bilmiyorum. Ne koysam yani.
Bunun ismi de ne olsun?
Ben bildim. Yani Ali.
Ha?
Ali.
Ali mi olsun?
Ali Ozan.
Ali Ozan. Ha, biri ismi Ali, biri ismi Ozan mı?
Hı hı. Ali, birisi Ali Ozan.
Hmm. Ne kadar tatlılar ya. Şunlara bak, değil mi?
Evet, annesini seviyorlar.
Bunlar annesini emdikçe büyüyecekler.
Baba, bana geliyor bu.
Ha?
Baba geliyor bana. Bunların ikisi bana geliyor.
Oyun oynuyorlar bunlar çok.
Çünkü bana geldiler mi benden oyun oynamaya çalışıyorlar.
Seviyorlar. Hı hı. Bak, annesi korktu bizden, gördün mü?
Anne korkma diyor çocuklar da, değil mi?
Hı hı.
Bizim ablamız diyor.
Hı hı.
Ben seveceğim mi? Sen.
Hadi sev bakalım.
Seviyor musun?
Var. Var, sev bakalım.
Seveceğim ben sizi. Gel, gel.
Yavaş yavaş.
Gel, kaçıyor o. Gardin arkadaşım sizi özledim diyor bu da. Değil mi?
<laughs> Maşallah.
Kalbi atıyor.
Ayşenur.
Kalbi atıyor.
Kalp atıyor mu?
Atıyor.
Hı hı.
Hı.
Bak şurada erkek olan çıkmış baba oraya.
Hadi onu da al.
<laughs> Alıyorum. Aldım baba.
Al bakalım.
Bak o da çıkacak.
Hı hı.
Bunların ikisi yaramaz. Selin'le Ozan yaramaz.
Birinin ismi Selim, birinin ismi Ozan mı?
Evet. Seni sevmeyeceğim. Sen bu ikisini. Allah ayağıma geliyor baba.
Gelir, seni seviyor işte. Annesi sanıyor seni.
Beni annesi orada.
Ben ablası, ben ablanım senin de.
Ben senin ablanım. Allah. Bak şunun yanına gidecek. Uyuyacaklar onunla. Gel, gel.
O kız.
Bu kız değil mi?
Hı.
Alayım kızını. Selin'i alayım ben. Allah şuraya bırakayım Selin'i.
Selin mi ismi?
Evet Selin.
Hı.
Çıkacak yine. Çünkü bunu da alayım ben. Temizliği erkek. Allah gel sen.
Bu da Ozan mı?
Birisi Ozan, birisi Selin. Bak gelme.
Onları şimdi temizleyeceğiz kızım biz.
Bunları mı?
Hı.
Ben de şuraya gideyim de temizleyeyim.
Gübrelerini alacağız.
Bak ayağıma geliyor bunların ikisi. Bunlar beni çok seviyor.
Hı.
Ben onları sevdim diye.
Ne kadar tatlılar değil mi?
Evet. Bak bunların ikisi saçları aynı bunların baba.
Evet, daha uzamamış saçları.
Evet. Daha bunlar büyük oldu mu anneler gibi, annesi gibi olacaklar.
Hı hı.
İnecek bak bu. Gel benim sözümü dinledi bu. Bak indi. İndi galiba. Senin oğlan yatıyor burada. Oğlan.
Hı hı.
Aa, yiyecek bu.
Hı?
Mama yiyecek bu.
Onlar annesini emiyor kızım. Süt içiyor daha onlar.
Mama yiyecekmişler.
Yemek yemiyorlar.
Süt süt yiyecekler.
Bak annesi bakıyor onlara.
Annesi mi?
Hı hı.
Bunların ikisi annesi mi?
Bak annesine gidiyorlar. Bak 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 bak.
Bak annesi süt içmeye gidiyorlar.
Bak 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 bak. Hiç korkutma korkutma.
Bakmıyorum.
Korkutma korkutma. Emsinler.
Bak annesi yalıyor baba onu. Baba annesi yalıyor bunları.
Anne seni öpüyor ya, ondan da öpme şekli yalama.
Onlar konuşmuyor. Ne diyor? Ben onların konuşmasını anlıyorum.
Anladım. Onlar mı deyince sen anlıyorsun.
Evet.
Seviyor musun hayvanları çok?
Seviyorum.
Aferin kızıma.
Bakınca annesi bana
Annesi de seni sevmiyor gibi sanki ama. Çok dikkatli bakıyor sana.
dikkatli.
Yavrularını kıskanıyor senden. Değil mi?
Sen birisini sen, ben de birisini seveyim. Nasıl olur? Anlaşalım mı?
Hadi bay bay kızım. Bay bay.